Yağmurlu soğuk bir sonbahar günüydü. Ellerim üşüdü, yüzümse düşüktü. Faceye girdim öyle, karşımda bir görüntü. Yapraktı onun adı, sonbaharın gülü. Tam onu düşünürken mesaj attı bana. Ödevim var benim, yardımcı olsana. Konu bulmam lazım, site açacağım da. Tavsiyeni alayım demiştim sana da. Kaçırır mıyım tabi, yardım ettim hemen. O gece onunla belki de ilk gecem. Tanıştık o ara, hoşlandım harbiden. O garip duyguları saklıyordum hep ben. Falanlar filanlar, konuşma uzadı. Sıktı face dedi, aldım numarayı. Mesajlarla sonlandırdık biz o akşamı. Tüm günüm onunla, konuşma fasılları. 4-5 gün oldu artık, sevgim dibe vurdu. Bu kız benim harbi, harbiden sonumdu. Onu kazanmak için yıktım gururumu. Bambaşka bir insandım, çok sevdim ben onu. En başlarda bana güvenmedi asla. İnanmaz aşkıma, yalan dedi bu sevda. Dedim yapma ne olur, yalvarırım sana. Her şeyden çok sevdim seni, ne olursun anla. Uğraştım bayağı, kaptım bak o şansı. Artık o kız benim gelecek hayatımdı. El ele yürüyelim, aşk dolu o sokağı. Ayrılma yanımdan, korkarım ben aşkısı. La la lay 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 lay, la la lay lay lay. La la lay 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 lay, la la lay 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 lay. La la lay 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 lay. La la lay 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 lay. Çok seviyorum seni.